Selamun Aleyküm değerli izleyiciler. Yozgat'ın Manevi Yolculuğu, Kur'an'dan İnciler oynatma listemizin Üst Akıl serisinin üçüncü bölümüne hepiniz tekrar hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümümüzde üst akıl sahibi olmanın yolu olan şükrün manevi helezonunu, minare merdivenlerine tırmanırcasına nasıl bir tekamül olduğunu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günlük tövbesiyle bu yükselişin zirvesini konuşmuştuk. Ayrıca Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını ve nimetlerin devam şartının şükür olduğunu da vurgulamıştık. Bu derinlikli dersler bizleri kamil insan olma yolunda adeta birer mürşit gibi aydınlatmıştı. Şimdi ise bu üst akıl yolculuğunda hikmetin ve şükrün nasıl somut birer tezahüre dönüşebileceğine şahit olacağız. İşte tam da bu noktada Allah dostu Abdülkadir Geylani Hazretlerinin o meşhur tavuk kerametini mercek altına alarak hakiki ilim ve irfanın getirdiği mucizevi gücü anlamaya çalışacağız. Rivayet olunur ki Allah dostu ve evliyaların sultanı Abdülkadir Geylani Hazretleri Bağdat'ta talebeleriyle oturur ve sohbet ederken önlerinde kızarmış tavuk ikramı bulunur. Tam o esnada çocuğunu ilim öğrensin diye Geylani Hazretlerinin dergahına emanet etmiş olan fakir bir anne çocuğunu ziyarete gelir. Annenin yüreği çocuğunun odasında sadece kuru ekmek yediğini görünce burkulur. Ardından Hazretin odasına durumu sormak ve dertleşmek niyetiyle girdiğinde Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ve diğer talebelerin önünde kızarmış tavukları görür. Annelik şefkatiyle kalbi hiddetlenen anne bu duruma anlam veremez ve Abdülkadir Geylani Hazretlerine dönerek sitemkar bir sesle çıkışır. Hocam, hocam, utanmıyor musun? Sen burada kızarmış tavuklar yerken benim evladım orada kuru ekmek yiyor. Annenin içinden geçenleri ve hiddetini hisseden Abdülkadir Geylani Hazretleri tebessüm eder. Elini tabaktaki kızarmış tavuğa uzatır ve kum bi iznillah, Allah'ın izniyle kalk der. O an tabaktaki kızarmış tavuk canlanır, tüyleri biter ve gak gak diyerek pencereden uçup gider. Bu hadise karşısında başta o anne olmak üzere tüm talebeler ve şahit olan herkes büyük bir şaşkınlık ve hayranlık içinde hatasını idrak etmiş ve başlarını önlerine eğmişti. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu kerametin ardından o anneye dönerek şu veciz sözleri söyler.
Evladım, senin çocuğun da bu makama, bu seviyeye geldikten sonra o da elbette kızarmış tavuk yiyecek. Zira biz nimeti sadece yemiş olmak için değil, o nimete hakkıyla şükretmek için yeriz. Bu keramet sadece bir mucize değil, aynı zamanda Allah dostlarının ulaştığı manevi mertebelerin ve ihlasın bir tecellisidir. İşte bu, üst aklın en somut ve akıl durduran örneklerinden biridir. Bu çarpıcı kerametle üst aklın gücünü idrak ettikten sonra şimdi dönelim hikmet sahibi Lokman Aleyhisselam'ın öğüdüne. Muhatabı oğlu olmuş olsa da Kur'an'ın bu mesajı evrensellik ilkesi gereği bütün insanlığa şamildir. Muhatap oğlu ama tavsiye bütün insanlardır. Ve bu noktada Yüce Rabbimizin kıssayı bir an kesip doğrudan kendi buyruklarıyla araya girerek insanlara ne kadar önemli bir gerçeği fısıldadığını da göz ardı etmeyeceğiz. Lokman Aleyhisselam'ın ilk ve en temel öğüdü, ey oğulcuğum, Allah'a şirk koşma, şüphesiz ki şirk elbette büyük bir zulümdür. Lokman Suresi on üçüncü ayet. Bu öğüt üst akıl yolculuğunun temel taşıdır. Tam manevi yükselişlerin, tüm hikmet arayışlarının başlangıcı ve en sağlam zemini Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Çünkü şirk sadece bir günah değil, aynı zamanda zulmün en büyüğüdür. Hem Allah'ın hakkına bir zulüm, hem de insanın kendi nefsine yaptığı en büyük haksızlık. Zira insan yaratıcısını bırakıp başka varlıklara yönelerek aslında kendi özünden, kendi hakikatinden uzaklaşmış olur. Üst akıl sahibi kişi bu hakikati idrak eder ve hayatının her alanında şirkin her türlüsünden uzak durarak sağlam bir tevhid inancı üzerine inşa eder varlığını. İşte bu sağlam temel olmadan hiçbir manevi bina yükselmez, hiçbir hikmet idrak edilemez. Değerli izleyicilerimiz, bugün Üst Akıl serimizin üçüncü bölümünde Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kerametiyle ilahi gücün ve hikmetin somut tecellisine şahit olduk. Ardından Lokman Aleyhisselam'ın oğluna ilk ve en temel öğüdü olan Allah'a şirk koşmamayı derinlemesine inceledik. Bu ilkeler üst akıl yolunda atılan en sağlam adımlardır. Peki Lokman Aleyhisselam'ın öğütleri sadece bununla mı sınırlı? Elbette hayır. Bir sonraki bölümde Yüce Rabbimizin bizzat kıssayı kesip araya girerek bize ulaştırdığı anne baba hakları konusundaki o eşsiz ilahi buyrukları ve üst akıl sahibinin bu konudaki sorumluluklarını detaylıca ele alacağız. Hikmet ve şükürle kal. Bu derinlikli konuyu kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.